Ben kameramanlarımızın, değerli teknik ekip arkadaşlarımızın kesinlikle burada ne olduğunun farkında olmadıklarını düşünüyorum.
İşte onların dikkatini çekebiliyorsak tamamdır.
Yani o eskidendi. O eskidendi. Yani kafaları burada değil hiçbir şekilde. Çünkü ben akıllı Evet.
Hanım belki EŞLERİ o sırada bir şey istiyor. Şampuan bitmiş oluyor filan.
Evet, şampuan bitmiştir. İşte soğan al eve gelirken filan.
Hayret bir şey.
Çünkü
Soğan.
eskiden pür dikkat dinleyen, çok bilgilenen kameramanlarımız vardı. Yani ben tematik programlardan hatırlıyorum. Çünkü orası akıllı telefon öncesi ve akıllı telefon yaygınlaşmasından öncesiydi.
Ha.
Yani telefonda bu aplikasyonların olmadığı günlerde ne yapsın? Yani ne yapsın adam? Evet, teknik olarak görevini yapıyor.
8 saat.
Resme, renge bakıyor. Bütün bunlarda da çok yoruluyorlar. Bir sürü programı. Hangi programcı diyebilir ki ama şekerim benim programımı da çok dikkatle takip edeceksin diyemez. Çünkü kameraman ve diğer teknik arkadaşlar ışıkta filan işlerini yapıyorlarsa amenna, öpüp de başımıza koyacağız. Ama artık hiç ilgileri yok. Mesela benim kim olduğumu bildiklerini sanmıyorum.
Hayır.
Yani bir adam geliyor, oturuyor.
O kadar değil tabii.
Bu herhalde bu programla ilgili bir tiptir filan diyerekten hani bunu şey yapıyor, evet.
<laughs> Çekiyoruz.
Sonra peki ne oldu sonra?
Yani normal.
Burada bir şey var mı? Peki meraktan soruyorum.
Ne oldu sonradan?
Mesela böyle bir olay gerçekleşti. Bu olayda işte hakaret ya da fiziksel müdahale, yani bir iki kişinin tartışması diyelim ki bir fiziksel kavgaya dönüştü. Burada ne olur? Yani siz geçmişinizde ne hatırlıyorsunuz? Mesela zabıt tutturulur, polis çağrılır falan böyle şeyler var mıdır?
Vallahi hiç bilmiyorum ne yapılır. Çünkü başıma gelmedi hiç.
Yoksa bizde de hoş görülüyor mu? Yani bizde de ha işte evet böyle bir kavga çıktı. Zaten bu normaldir.
Davalık oldular galiba bir programda.
Ha.
Hatta galiba TV100'de de öyle bir olay o.
Kimmiş? Kim?
Ha Murat.
Evet evet, Murat Gezici.
Murat Gezici, evet.
Evet, soyadını yanlış hatırladım.
Murat Gezici, evet.
Murat Bey ama sonradan çok üzüldü, beni aradı, özür diledi falan, bunu da altını çizeyim yani.
Hı, hı, hı.
Ama böyle tatsızlıklar olabiliyor. Onun için bizim işimiz tam bireyselleştiği, kızıştığı anda durdurmak.
Evet ama o sırada tabii ki şey üzerinde de büyük baskı var değil mi? Anket araştırma şirketleri üzerinde de çok büyük baskı var.
Baskı yok ya. Yani baskı değil.
Yok mu?
Onlar işte iddia, dikkat yani o Gezici'den bağımsız olarak söylüyorum.
Evet.
Hı, hı.
Son seçimde de çok büyük bir fiyasko yaşadı anketçiler yine.
Evet, değil mi?
Evet yine.
İnanılmaz.
Dolayısıyla onlar biraz böyle o siyaset, nasıl ki siyaset medya ilişkisi zaman zaman olması gerektiği gibi olmuyor. Anketçi siyasetçi ilişkisi de Türkiye'de pek sağlıklı ilerlemiyor ve partilerin kendilerini kollayan bir takım anket şirketleri oluyor. Onlar gaza veriyor, birbirlerini böyle bir besliyorlar ve halk yanılıyor yani.
Peki bunu nasıl görüyorsunuz? Aslında 100 yıllık bir Demokrasi geleneğinin diyeceğim, gelenek burada tırnak içinde kullanacağım. Bir cilvesi midir, normal midir?
100 yılla ilgisi yok. Amerika kaç yıllık demokrasi? Onlarda da anketçiler feci şekilde yanılabiliyorlar.
Yani tabii.
Burada mesele parayla anket yapmamaları. Yani bir siyasi parti eğer para verdiği için ya da ideolojik olarak o partiye kendisini yakın hissettiği için eğer ankette abartıyorsa halkı kandırıyor.
Evet, evet. Evet.
Sonunda kendisi de rezil oluyor yani.
Evet, mesele etik yani, değil mi?
Peki Kübra Hanım, çok özür dilerim. Ha, evet. Şimdi siz genceciksiniz, 84 doğumlusunuz ve aynı zamanda köşe yazarısınız. Yani tv100.com'da mı?
Evet, Habertürk'te de yazıyorum.
Evet.
Hı.
Ve siz aslında sanatla ilgilendiniz, edebiyatla ilgilendiniz.
Doğru.
Edebiyat dergilerinde yazılarınız yayımlandı. Cahit Zarifoğlu şiir ödüllerinde Nisan'ın Gölgesi şiirinizle, özür dilerim, kitap adlı şiirle diye arkadaşlarım şey yapmışlar.
Şiirde kitaptı o. Hı hı. Hiç önemli.
Onları bir kameramana vereceğim çıkışta. Jüri özel ödülünü kazandınız bu kitabınızla. Sonra da kültür sanat editörlüğü, gazeteciliğe başlangıcınız. Ne oldu da bu kültür sanat editörlüğü gibi gayet tatlı, eğlenceli, dolu dolu bir branştan bu siyasete, bu tartışmalara geçti?
Savruldunuz. Ben Ayşe Begüm yaşlarındayken, yani daha da küçükken de, sanatla ilgileniyordum. Contemporary art'la çok ilgileniyordum ve edebiyatla ilgileniyordum ve biraz daha sanatçı olacağımı zannederek geçmişti ilk 20'li 25'li yaşlarım. Fakat üniversite sınavının bir cilvesi mi desem ne desem siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler okudum. İlk 2 sene hiç ilgilenmedim. Hep böyle kültür sanat işleriyle ilgileniyordum. Sanatçı Ayşe Erkmen'e kısa bir süre asistanlık yapmaktan işte dergilere böyle yazı göndermeye kadar. Fakat 3. sınıfta Sinan hocamın ilgi alanına geçen Türk siyasi tarihi derslerini acayip sevmeye başladım. Boğaziçi Üniversitesi'nde Modern Türkiye'de Atatürk Enstitüsü'nde doktora yaptım.
Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde yüksek lisans yaptınız.
Evet, aynen yüksek. Doktoraya da başladım, tezde yarım bıraktım.
Çok iyi.
O sırada da işsiz kalacağım falan diye Habertürk'te kültür sanat editörü olarak işe başladım.
Teziniz neydi? Tezinizi yarım bıraktığınız teziniz neydi?
Yüksek lisans tezim Türkiye'de Bobolar, Bohem Burjuvazi. Ve o sırada galiba sizinle de bir röportaj, galiba ben onun için sizinle de konuşmuş olabilirim.
Evet. Beni de Bobo olarak gördüğünüz için minnettarım.
Evet, doğru. Tipik bir bobosunuz, doğru.
Evet. Bobo.
Neden Bobo da Bobu değil?
Bobo. Bobo
Burjuvazi.
Bohemian İngilizcesinden Bobo.
Fransızlar. Bohem Burjuva.
Ha anladım.
Dünyadaki
Okay.
Bohem Burjuva.
Adı o, anladım.
İngilizce yazılımında.
Okay.
Evet.
Fakat asıl benim şeyim, yani eğitimim siyaset bilimiydi.
Ama ben bir bohem burjuvayım hakikaten.
Doğru, öylesiniz.
Evet. Buradaki
Nedir bu bohem burjuvazi, bir anlatalım ne demek?
Test tamamlansın bari.
yani bu
<laughs>
<laughs>
bohem burjuva da bunu birçok programda söylüyoruz.
Çok güzel.
Çünkü bu kentte doğmuş Kent soylu dediğimiz, yani kentte doğmuş.
Evet.
Bunu geriye doğru da alırsak anne babası, onların anne babaları, onların anne babaları, bunlar kentte doğdukları zaman İstanbul'da, yani İstanbul, Ankara, yani metropolde doğdukları zaman bunlar burjuva oluyorlar. Bu bizim Marksist-Leninist literatürde ya da siyasetçilerin birbirlerine suçlarken söyledikleri seni gidi burjuva, senideki burjuva değil bu.
Evet.
O başka bir söylem, bu başka bir söylem.
Evet.
Dolayısıyla kent soylu dediğimiz zaman böyle Allah onu kahretsin diye bir sonuç ortaya çıkmıyor. Hakikaten kendi elinde olmayan bir nedenle kentte doğmuş anlamına geliyor.
Evet.
Bu kent soylunun parası olması gerekmiyor. Yani bir emlak yatırımı olması, bankada parası olması falan gerekmiyor.
Evet.
Ama bohem burjuvazisi biraz daha farklı.
Kentte bohem burjuvaya geldiğimiz zaman da o zaman biraz daha parası olması gerekiyor. <laughs> Ailenin eğitimini iyi yapmış olması gerekiyor ve aynı zamanda bohem burjuvaların sanat ya da akademik çalışmalarla, yani akademisyen ya da sanatçı, bunlar bohem burjuva olurlar.
Kreatif sektörlerde okumuş olması gerekiyor.
Mecburen olurlar. Bunun daha abartılısı hakaretamiz söylenir. Fransa'da da bohem burjuvayı onlar canımın içi diye söylemezler, Allah belanı versin diye söylerler.
Çünkü gentrification denen o şehirleri dönüştürme vesaire hep bu babaların işidir.
Fakat ya aslında burjuvazi olmazsa, yani kent soylular olmazsa bir ülkenin müzeleri, bütün sanat kurumları, bütün tiyatroları, konserleri, bütün üst yapı kurumları, yani o ülkenin tarihini ve kültürünü anlamlı kılacak olan bütün çalışmalar finanse edilemez.
Evet.
Müzeler kapanmak zorunda kalır, tiyatrolar kapanmak zorunda kalır, konserler verilemez olur, kitap satışları olmaz, bilmem ne olmaz.
Evet. Durur.
Tam bir karanlığa gömülünür. Bu kent soylular kültür ve sanatı ve sosyal alanları, o da çok
Desteklemez.
Desteklemesi.
önemli.
Evet.
Sosyal alanlar, sosyal alanlar dediğimiz zaman babamızın bizi götürdüğü, bizim de çocuğumuzu götüreceğimiz lokantadan bahsediyorum. Bu köşedeki köfteci de olabilir, bir tarihi pastane de olabilir.
Evet.
Bunlar da finanse edilemez. Bunlar finanse edilemediği zaman o şehirde yaşamanın artık bir anlamı yoktur. O bir çorak bir alanda, bir kırda, toprakta yaşamak gibi olur. Dolayısıyla bu çok değerlidir bunların finanse edilmesi ve o yüzden de kültür aktarımını sağlıyorlar. Yani bir nesilden diğer nesile geleneğin, çünkü gelenek illa halk oyunları oynayarak aktarılmaz gelenek. Tabii ki o da var, o da folklorun çok önemli bir parçası. Ama halk bilimi, şehir bilimi, Kırköy bilimi, bütün bunlar kültürü bu şekilde aktarılır. Başka aktarma şansı yok. Yani yaptığınız çalışma çok doğru aslında. Ve beni düşündüğünüz için teşekkür ederim.
Teşekkür
Niye bitmedi?
ederim. O tez bitti. O yüksek lisanslı. Doktora da varsınız.
Ne oldum ben orada? Ben yok muydum? <laughs> Ha, ben varım orada.
O varsınız. O yüksek
Ben ne oldu?
Göremez miyim?
lisans teziydi.
Onu göremez miyim ben?
Sen doktora tezini yazdın.
Benden iyi mi bahsediyorsunuz?
Görebilirsiniz değil mi? YÖKTEZ'den görebilirsiniz onu.
Bakarız.
Ha?
Çok boboları seviyormuş gibi
Bakarız, hatırlamıyorum.
Bakacağız, bakacağız ama
davranmadı ama <laughs> çok...
Yo yo.
acaba ne?
Yani
Boboymuşuz, ben bugün
Hani sanki bir
sosyolojik bir testi.
öğrendim.
boboyu bir böyle hani biraz Fransızvari ele aldı gibi geldi bana.
Peki. Evet, evet biraz aşağılama. Peki Kübra'cığım, Sayın Emre Altuğ orada varlar mı?
Yoklar. <laughs>
Niye ben de şehirliyim ya?
Ha?
Değil mi?
Sen de şey.
Beni de alın ne olur.
Biz de boboymuşuz, ben de bugün öğrendim.
Aa, evet.
<laughs>
Evet.
Ben köyde doğdum.
Çok şey oldu.
Olmuyorum değil mi?
Ha?
O benden olmuyor herhalde.
Bu köylülükle ilgisi yok aslında.
<laughs> Şey, ısrarla altını çizdi ya şehir.
Creative Class aslında 2000'den sonrası çıkan dünyada bu Amerika'da Bohemian in Paradise diye bir kitabı vardır bunun meşhur, David Brooks'un ilk yazdığı.
Hı, evet. Evet. Evet.
Ben de ondan sonra onu okuduktan sonra Türkiye versiyonunu yazdım. Bunların meselesi aslında ailelerinin çok kent soylu olmasından ziyade üniversitede ve üniversite sonrasında kreatif sektörlerde çalışmaları, kreatif sektör üzerinden çok para kazanmaları ve bunu harcarken de yani gidip normal burjuvazinin çok lüks bir semtteki villasında yaşamak yerine gidip örneğin
Evet. Ya bulunmuş. Hı. Hı hı.
<laughs> Galata'da bir eski bir binada.
Galata'da eski binanın restore edilmiş halinde yaşamalıdır.
Evet, evet. Halinde. Aa.
Bayağı senden bahsediyor kitap Okan.
Yaşamaları, evet.
Evet.
Tez o yüzden bitmemiş.
Evet.
<laughs>
Bizden mi? <laughs> Ha.
Evet.